Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada arkadaşlar CraftRise'de Survival Games oynayacağız. Bugün yanımda bir konuğum var, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Evet.
Bir tık geç mi başladık sanki ha?
10 saniye varmış.
Evet.
Evet, hadi.
Hadi bakalım.
Ortaya gidelim, sonra arkaya gideriz.
Tamam. Bir dakika benim ne oldu?
Kılıç. Şunda sandık şeyi var.
Hediye sana bir şey diyeceğim, ben çok şey aldım. Ben niye bu kadar şey aldım? Ne?
İki kişi öldürdüm.
Helal. Neredesin şu an?
Ortadayım.
Ben de ortadayım ama sen yoksun.
Gördüm seni, geliyorum, tam dayan.
Geldik ama sen yoksun.
Gel ortaya ya da gelme.
Kılıç alayım mı? Hediye sandığından.
Kılıçlı adam.
Hediye sandığından kılıç al. Yok almayayım. Onu öldür. Öldür onu. Öldür onu.
Öldü.
Tamam kılıcını ver.
Tamam gel kılıç.
Buradan ne alayım sence?
Şunu al, şunu al. Demir al, ben demir kılıç yapayım ama sopamız eksik. Gel ortada bakalım, belki çıkarsa al.
3 tane demir geliyor ki. Bir tane de.
Alınmayan sandık vardır belki.
Aa bende var. Bende demir kılıç yapacak bütün malzemeler var. Ben ne alayım? Elmas aldım.
Demir al, demir al.
Hayır bende var demir. 2 tane var.
Tamam ben de yapmış olurum. Ne bileyim, tamam al şey al sen, elmas al.
Demir aldım.
Bunu al, bunu al.
Ne yapacağım onları ben?
Belki giyersin, lazımdır diye.
Kesin yerim.
Yay da attım. Bakayım ben.
Ay ay bende var.
Aa, yok.
5 tane demir var.
Tamam. Ona da yap bir tane.
Al.
Adamsın.
Ay demir.
Nereye gitti? Kılıcım mı geldi?
Ben yedim.
Hadi bakalım gel gidelim şimdi. Gel şu tarafa doğru gidelim.
Hadi bakalım. Şeyine gidelim. Şeye. Ne bu?
Hava desteği.
Aynen.
Ama 2 dakika var.
Olsun.
Aa olta. Gel. Al. Al bu oltayı.
Sağ ol.
Bunu alabilirsin, bunu alabilirsin.
Almıyorum.
Senin setin tamam mı? Gel adam var tek. Gel hemen.
Nasıl tam mı?
Setin full mü yani?
Ha, setim. Yani sadece başlıkla ayakkabım eksik. Yani senden arkandayım bir dakika.
Gelmen lazım şu an. Adamların yanındayım. Tamam gel gel gel. Biz daha güçlüyüz.
Üstte de adamlar var bak.
4 kişi var şu an burada.
Teldeler, teldeler.
Onlar kapışsın, canları azalsın. Ondan sonra. Ben Gapple'da yerim, en kötü bir tane Gapple'ım var.
Yok. Biz fakiriz.
Tamam diğeri döndü yana korkuyoruz.
<clears throat> Diğerine gidiyorum.
Diğeri döndü bana.
Nasıl döndü ya?
Tamam alacağım ben bunu.
Aldım aldım.
Son bir buçuk kaldı.
Tamam.
Tamam diyor hemen dönüyorum.
Çok boş itemler varmış ya.
Evet kötüler. Diğerlerini salmasak iyiydi ama.
Gidelim onlara. Gerçi bunda hiçbir şey yoktu ki.
Alalım gel. Tamam. Bana geliyor.
Yani kaçış yok değil mi? Hazır mısın? Katniss.
Hadi ya.
Evet. Kolsuzluğun birincisiyim. Helal.
Bir tane daha adam görmüştüm yakınlarda. Tamam bunu giydim, bunu olta alayım.
Ben diyorum. Tamam hadi. Hava desteği, hava desteği koş.
Bir dakika. Koş koş koş, 50 saniye.
Yemek de yok bana ama.
Bende var. İster misin? Atayım.
At. Onu da boş ver sonra at.
Attım attım attım. 5 tane tavuk.
Gel hemen o desteğinde adam varsa onlarla bir kapışalım. Tamam güzel.
Tamam.
Adam var arkada. Gel gel gel. İki kişiler. Yapılmayıp dalıyorum.
Dalmasaydık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dalma, dalma. Yapma, yapma. Aa, hayır ya. Aldım. Al onu hadi. Hadi be. O yapıl yenmez. Boost yok ya bu oyunda. Çok saçma. Sadece oltayla vurabileceğim aslında da.
Tamam.
Tamam.
Bravo.
Çıkışı yok.
Neyin var?
<laughs> Benim mi? Bir dakika.
Evet hemen içeri desteğe desteğe ilk oraya gidelim.
Aa öyle tamam, koş koş.
İnşallah adam gelmemiştir.
İnşallah.
Ben yapılımı yemeseydim aslında desteğe ya.
Geldi galiba, ben bir şey gördüm orada. Bir isim gördüm.
Ben göremedim. Tamam temiz.
Bu adamın da demir kılıcı varmış. Temiz mi?
Temiz temiz temiz. Kırdık hemen. Elmas balta geldi.
Ne çıktı?
Elmas baltayı kılıç olarak mı kullansam?
Kaç elmas baltanın şeyi?
İkisinin de aynı. 6 6.
O zaman kullanma. Çünkü blok yaparsın falan şimdi.
Tamam.
Ben demir kılıcımla demir kılıcımı birleştirdim. Kimse gitmesin.
Bana bot falan var mı? Zırhın hiç var mı fazla?
Yok.
Tamam atıyorum bunları. Haydi. Çok kötü çıktı ya burası yine.
Olsun.
Sandıkların yenilenmesi 3 dakika var.
Yapılı çıktı.
Ortaya gelen olur. Ortaya gidelim bence. Hem sandıkları alırız.
Gidelim ama inşallah ölmeyiz.
Hadi bakalım. Şu an iyiyiz. İyi başladık.
Yani. Bu arada arkadaşlar videolara abone sayısından, yani abone sayısından neredeyse eşit bir like sayısı geliyor. O yüzden teşekkür ediyorum.
Evet. Bir adam yok şu anda. Ortaya bakalım var mıymış? Görünürde yok. Görünürde yok abi.
Ne kadar var? 2,5 dakika. İnmeyelim aşağı.
2 dakika var. Gel gezelim ki şuraya doğru gidelim. Demir adamların kaçtığı taraf. Şurada aşağıda olan biri var mı?
Yok yok yok.
Yok.
Oh, ölürüz orada.
Şu sandığı alalım ya, yakın tepeye.
Vay be, hatırlıyor musun burayı? Hep burada şey yapıyorlardı. Tekne üstüne düşüyorduk, ölüyorduk.
Şurada altı boşluk bunların, dikkatli çitlerin üstünden git.
Ben çıkmayacağım. Hiç gitmeyeceğim. Ben ortaya bakıyorum.
Tamam ben gittim.
Düşme. Bu arada iki takım, bir tane takımsız bir insancık kalmış.
Aa, 5 tane geldi. Sana biri mi vurdu?
Ben düştüm.
Uf, ben de düşüyordum az kalsın hem de aşağı.
Bakayım. Hem de aşağı.
Yani o yüksek yerden.
Ortada şu an bir insan yok galiba. Ya da
Kimse yok ya, 2 dakika. Bu sensin değil mi? Evet. Ben şuradaki sandığa da bakayım.
bilmiyorum.
Orada sen yükseltmişsin de adam yok hiç.
Evet.
Okun var mı hiç?
Benim okum bakayım. 7 tane var. Bir de ok yapacak biraz malzemem var tabii, bilmiyorum.
Atsana bana bütün malzemeleri, ben okları yarı yarıya bölüştüreceğim. Neredesin? Heh, at. Evet.
Bunlar var.
Bence burada beklemeyelim, ben yukarı çıkıyorum. Ölmeyelim. Aşağıda biraz oluyor.
32 tane okum var senin.
27.
Tamam at bana, yarıya böleyim.
Yarıya bölme, ben çok kullanmıyorum. Bana 10 tane falan. Benimkileri at bana yani, boşver.
Tamam tamam. Bir dakika sonra sandıklar yenileniyor. Gel yukarıdan bakalım adam var mı gelen.
Tamam.
Bu ne ya? Nerede adamlar?
Ulan ben şurada izleyeceğim adamları. 48 saniye kaldı.
Güzel başladık ya. İnşallah birinci oluruz da.
Vallahi. İnşallah. Olmasak da bir sorun yok artık. Bu arada arkadaşlar sürekli USG map'ı çekiyorduk. Yani iki videoda onu çektik. Yine USG çekecektik ama bir şey oldu yani. Yani çektik ama bazı problemler oldu. Sonra niye yani kısacası hep USG map'ı çekmesi bence kötü olacak. Sen misin?
Yani.
Aa, senin pantuşun yok.
Hiçbir şeyim yok. Benim sesim çok kötü. Bir tek göğüslüğüm demir.
Benim pantuşum vardı. Ben pantuşumu attım.
Ben sana sürekli sordum zırhım var mı zırhım var mı?
Tamam da sen pantuş istemedin ki.
Bir şey istemedim, zırhım var mı?
Adam mı? Yok değil. Tamam çıkar buradan şimdi.
Bir saniye.
Tamam.
Evet.
Yapıl yapıl yapıl. Kask buldum, gel al. Bana da lazımmış.
Tamam ben de kask buldum.
<laughs> Bak pantuş buldum, gel.
Ben de pantuş buldum.
Hep aynı şeyler. Hediye sandığı.
Bir tek ayakkabı kaldı, ayakkabı.
Ayakkabı.
Evet. Ayakkabı böyle.
Ayakkabı zincir var vallahi, başka yok yani. Yok ayakkabı.
Oku almamışsın.
Hediye sandığına ayakkabı alayım mı sana?
Al. Fark etmez ama gerek yok bence ya.
Ne alayım hediye sandığına?
Demirin var mı? Demirle yapalım, demirle.
Ah ah. Ne yapayım, ne yapayım?
Nerede? Bir şey alma. Demir al.
Demir var bende. İki tane de yeter bana.
Elmas al, elmas al. Adam elmas attı iki tane. Bütün malzemeleri bize attı.
Kardeşim.
İki elmas.
Niye? Beni tanıyor olamaz.
Takım takım yapalım. Elmas kılıcı varmış, bize yaptırıyor. Ben hemen yapıyorum elmas kılıç. Elmasın var mı?
Bence arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Elma, senin kılıcın ne?
Demir.
Tamam ben o zaman. Sen al ya. Sen al.
Nerede? Al, bir tane elmas var bende.
Dalmasın da.
Git lan. Al bunu.
Dur alacağım.
Dalacak o bize, biliyorum ben.
Dalacak, onu hemen oradan çıkarsak mı?
Bilmem.
Bak ilk yakalım sonra hemen dalalım. Hazır mısın? Dur bekle.
Bir dakika, bir dakika. Şu an bir şey yapacağım. Ne yapacağım?
Çakmağın var mı? İlk yakalım ki kaçamasın.
Var.
Ya da ağla.
Var da. Aa da var. Ama tutamayız ki.
Ben tutturuyorum.
Sana bot yapıyorum, bot yapıyorum.
Hazır mısın?
Dur, bot yapıyorum.
Dur dur Raviş.
Bot yapmayayım. Niye yapayım? Sen o adam ölürsek gelir bize bot. Hazır mısın?
Gabiken.
Hazır mısın?
Hazır mısın? Yaptım yaptım yaptım, dal dal dal. Eşyalar yanmasın.
Üzgünüz. Aa tamam. <laughs> Tamam gel bot al.
Tamam güzel. Onu çıkardık aradan hemen.
Al bakalım bot. Elmas kılıcı da al.
Adamsın.
Tamam, bu el muhtemelen bize diyelim. Çünkü 2-2 kaldık. Aynen. Yok 2-2 değilmiş.
Ben gereksizlerimin hepsini sandığa bırakıyorum. Ok yapacak malzemen varsa at istersen yapalım.
Ok yapacak o zaman.
Yok.
Tamam, fark etmez.
Bakayım var mı ya?
Şimdi destek 2 geliyor. Gel oraya doğru gidelim. Adam gelir yine.
Destek 2. Aynen. Zaten bir ikili takım bir de tekli bir adam kalmış. İsim gördüm galiba. İsim miydi o?
Benimki olabilir ya. Bilmiyorum.
Takımın ismi keşke Yıldızlı falan gözüküyor.
Destek 2'deyiz. 1,5 dakika var daha. Şu binanın üstüne mi çıksak diyeceğim de. Adam geldi mi inmemiz uzun sürecek.
Kayboldum.
Nasıl kayboldun?
Oo.
Buradasın.
Ben şey oldu, sen kayboldun.
Güzel ya. Kaldı 5 kişi.
Şöyle kanal fotoğrafı çekerdim de yapacağız biz arkayı.
Adam gelmesin ya.
Geldi, ok geldi, ok geldi. Ok attılar. Aa, burada burada burada.
Göremiyorum adamı. Ne tarafta?
Aa yazık lan. Bunu öldürmeyelim. Aa iki takım mı?
Evet, takım takım.
Ne yapalım?
Gel yanına çıkalım.
Hava desteği daha önemli. Bir dakika var.
50 saniye var ya, boş ver.
Hava desteği daha önemli.
Biz gelişiyiz zaten. Gel adamların yanına gel.
Ama niye ya? Ama niye ya?
Gel burada burada burada. Atıyorum aşağı. Atladı.
Tabii atla. Takımı var burada.
Tamam boş ver. Hava desteğini almaya geldi adam.
Sanki 10 saniyede kıracağım ha. Neyse o. Kırdım. 1,5. Tamam.
Bravo. Tamam. O sen de ben de hava desteği. Gerçi 25 saniye varmış. Bunun takım arkadaşı kayboldu ya.
Çok boş açıyorum.
Yani takım arkadaşım bilmiyorum ama.
Sorun yok zaten ölüm maçı başlar. Ama ölüm maçı çok geç var.
Adam orada.
Burada gördüm.
Çatıda. Evet, ben de gördüm.
Aynen gördüm. Ama bir hava desteği alalım.
Shift basıyor galiba.
Tamam o ölsün de 2-2 kalacağız artık. Ya 2-2 kalmayacağız.
Geldim. Hava desteği geliyor.
Bir tane kişiyle kalacağız.
Aynen. 2-2 şu an ya. Vur erittik.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ben okları aldım direkt. Gel adamın yanına çıkalım bari ya. Daha 5 dakika var elim başına. Hemen gel.
Elim.
Buradan çıkalım.
Ölüm maçı çok geç oluyor ama cidden yani bayağı geç oluyor.
Aa, buradan çıkış yok. Kırılmış burası.
Nasıl çıktı acaba?
Gel. Şuradan gideceğiz.
Aa, ismi çok değişik bir yerde ki.
Ya üstte yani ama acaba köylü gibi bir şey mi yani böyle?
Bir dakika gel bakayım buraya. Aa gel, şalter açıldı. Nasıl çıkacağız üstü?
Bu adam nasıl çıktı ya?
Lan kaldım burada. Yardım et. Aç onu. Oğlum tuzak kapısı varmış burada.
Buton yok.
Heh tamam. Tuzak kapısı. Çok kötü.
Gel bakayım.
Oğlum tekli olsak çok kötü olacak biliyor musun?
Buldum galiba. Evet buldum. Gel. Oradan devam et. Gel buradan. Bir üst katta mıydı bu?
Acil koş. Ben bir üst kata bakayım istiyorsan.
Evet burada burada burada.
Oradan.
Gel hemen.
Ya full altın set ya.
Savaşıyoruz.
Yazık.
Elmas küreği varmış.
Elleme bence. Neyse.
Boş ver.
Yazık be. Tamam diğer adama şey yapalım biraz. 3 gol yapalım yani. Bir kişi. Hile değilse tabii.
Aa aşağıda mı? Yok, o destekmiş.
Değil değil. Buradan düşsek ölür müyüz? Ölür.
Altımıza alan koysak.
Yok be.
Ya bak şuradan atlaya atlaya gel.
Tam ben indim. Biraz canım gitti ama.
Ben öldüm. Küçük şakalar.
Sakın öyle bir şey yapayım deme. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar video çekmek çok zor ya valla.
Benim sesim güzel geliyor mu acaba ya videoya?
Bilmem ama gelmiyorsa da bana ne.
Bana ne?
Çok uğraştık ya çekmek için, ben de ne yapayım. Tamam. Evet. Bakalım şuraya. Nerede bu adam ya? Ölüm maçını bekleyelim.
Ölüm maçını sakla.
Çünkü bulamayız onu. Pusula var mı acaba? Var mı elinde? Pusula yapabilir miyiz? Nasıl yapılıyor biliyor musun? Baksana internette.
Demirli, memirli bir şey. Ya boş ver, boş ver.
Bende var 6 tane. 6 tane var bende.
Bende de 2 tane var.
Yazsana internette, ben şu an şey yapamam.
Bekle, beni koru.
Koruyamam ben seni. Böyle mi?
Ama sanırım kızıltaş istiyordu ya.
Bu makas. Aynen kızıltaş istiyordu ya. Bunlar makas oluyor.
Evet. 4 demir bir kızıltaş istiyormuş. Bekleyeceğiz galiba 2,5 dakika ya. Sıkıcı olacak biraz ama. Nasıl yapsak?
Aynen. Keselim mi yoksa arayalım mı adamı?
Kes ya, kes aynen.
Bence kesmeyelim.
Kes kes.
Ama ne olur ne olmaz şimdi yanlış bir şey yapmayayım. <laughs>
Daha 2 dakika var ama ya. Uzun olacak.
Tamam keseyim mi? Tamam keseyim.
Kes kes.
Evet burada kesiyorum. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda adama ulaşabildik. Yalnız hiç troll falan yapmayalım şimdi, adam iyi gibi.
Yani demir set.
Yani hiç kendimizi şansa bırakmayalım. Ama okla da başlama bu oyuna.
Çek oltanı. Ay oltanı.
Bir tane vurdum.
Ben de vurdum. Bunu okla mı alsak?
Koş yok böyle.
Okla alma challenge.
Hadi al. Nerede?
Nerede?
Burada. <laughs> Bir dakika bir dakika, bir şey yapma bir şey yapma.
Kılıcını attı galiba.
Dur dur birkaç şey yapalım. <gasps> Nasıl yaparsın lan bunu sen? Olamaz.
Kılıcı yok, dur dur.
İntihar et çabuk.
Bir tane daha vurayım da arkadaşıma gelsin. Lan bir can var.
Yapma yapma.
Vurayım mı?
Ben vurdum. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere.